Onlar böylesi keyitler mi planlıyorlar? Ve umli lehum, ben onlara fırsat veriyorum. Onların iplerini uzatıyorum. Tıpkı bir köpeğin ipinin uzun olması gibi. O da kendisini özgür zanneder. İstediğini yapabileceğini zanneder. Güç ve kuvvet nasılsa elimdedir der. Kim bana engel olabilir diye düşünür. İstediğimi yaparım der. Koşar bir köpeğin koşması gibi. Ama ip bitiverir. Ve Allah'ın ipi kopmaz. Köpeğin boynu kırılıverir. Ve umli lehum. Ben onlara fırsat veriyorum. Onların ipini uzatıyorum. Kıyamet gününde Ya Rabbi bize hiç fırsat vermedin demesinler diye. Biz senin kulunduk. Bize biraz daha müsaade etseydin belki de anlardık. Yanlış yolda olduğumuzu anlardık ama sen bize hiç fırsat vermedin. Belki suçumuzu anlayacaktık. Belki itiraf edecektik. Sen bize fırsat vermedin demesinler diye ve umli lehum, iplerini uzatıyorum, zaman tanıyorum onlara. Ama inne keydi metin. Benim tuzağım sağlamdır. Sonunda o ip biter ve köpeğin boynu kırılır. O özgürce koşmaktadır. Nasılsa ip uzundur. Anlamıyorsun, o ip senin boynundadır. Ve o ipin bir sonu var. Bir gün Allah'ın verdiği mühlet biter. Allah hiçbir zalime çok uzun süre mühlet tanımaz. Birçok diktatörün sonu bu dünyada da kötü olmuştur. Ahirete bırakılmamıştır sadece. Çoğunluğu bu dünyada da cezasını görmüştür. Her kim zalimleşecek olursa zalimin hasmı Allah'tır. Hasmı Allah olanın galip gelme şansı yoktur.